Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni İsmail Önder. Şimdi size 6. sınıf kitabımla ilgili asal sayılarla ilgili yeni nesil testinden 3. sorunun çözümünü yapacağım. Soruya baktığımızda örnek var. O zaman yeni nesil sorularda örnek varsa ilk önce örneğe bakmamız lazım. Bakarsak örneğe 5 doğal sayısının doğal sayı bölenleri 1 ve 5'tir. 5 ile 1'i yani doğal sayı bölenleri topladığında 6'dır. 6 doğal sayısı 5'ten 1 fazla olduğundan 5 doğal sayısına asal sayıdır. Burada şunu demek istiyor. Demek ki bölenler toplamı doğal sayıdan bir fazlaysa o sayı asal sayıdır. Örneği anladıysak üstte okumamıza gerek yok. Zaten örnek üstteki ifadeyi bize açıklıyordur. Bakalım L sayısı iki basamaklı bir doğal sayıdır. L doğal sayısının doğal sayı bölenleri bulunuyor. L doğal sayısının doğal sayı bölenlerin toplamı ve L'nin toplamı 2L, 2 çarpı L artı 1 oluyor. Buna göre L doğal sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir doğal sayısı varmış. Doğal sayı bölenleri bulunuyormuş. Tamam. Sonra L doğal sayısı aldık. Doğal sayı bölenleri bulunuyormuş. Sonra doğal sayı bölenleri ile kendisini topladığınızda 2 çarpı L artı 1 oluyormuş. Bir doğal sayı, bak dikkat et, bir doğal sayı, doğal sayı bölenleri ve kendinin toplamı ile ilgili iki katından bir fazlasına eşitse o zaman bu doğal sayı asal sayı demektir. Nereden çıkarıyorsunuz diye sorar. Çünkü doğal sayının doğal sayı bölenleri nedir? L, şöyle diyelim, asal sayısının doğal sayı bölenleri nedir? L ve 1'dir. Doğal sayı bölenleri toplamı ne olur? L artı 1 olur. Tamam. Ya artık geldi ne var bir de elimizde? Bir de doğal sayı kendisi L. Bak iki tane L'yi topladığımız için 2 çarpı L artı 1. Ha bunu çıkaramazsanız şimdi siz 6. sınıfta cebirsel ifadeleri toplamayı görmediniz. Şöyle düşünün. Hemen mesela 5 sayısını aldık. 5 asal sayı. Doğal sayı bölenleri toplamı neydi? 6. Bir de kendini topladım 5. 11. 11 5 cinsinden yazarsam ne olur? 5'in iki katından bir fazla. Demek ki o zaman doğal sayı asal sayı olmak zorundaymış. O zaman diyor, soruyor ki bize L doğal sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi asal sayıdır? Yani bir sürü asal sayı olduğu için birini işaretlememizi istiyorlar. Bakalım 33 3'e bölünür asal sayı değil. 35 5'e bölünür asal sayı değil. 57 3'e bölünür asal sayı değil. 29 asal sayıdır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere sevgili öğrenciler. Hoşça kalınız.